Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu N T C sensörler. Şimdi arkadaşlar bu N T C sensörler kombimizde sıcak suyu algılayan, bu algıladığı sıcak suyu anakarta bildiren parçalardır arkadaşlar. İki tipi bulunur. Bir bu şekilde daldırma tip dediğimiz N T C sensörler. Ee, sıcaklık ölçen kısmı suyla temas eder. Suyun içine daldırılır. Daldırma dediğimiz tip. Burada değişik markaların değişik tip daldırma N T C sensörlerini görüyorsunuz. Bir de yüzey tip N T C sensörler var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar daldırılmaz. Yüzeye monte edilir. Yüzey tip N T C sensörler arkadaşlar. Bu N T C sensörler nasıl çalışır? N T C sensörler arkadaşlar adı üzerinde negatif e, sıcaklık algılayıcılar diyelim. Ne, negatif sıcaklık ölçer diye ölçen sensörler diyelim. E, bunlar sıcaklıkla direnç ters çalışır bunlarda. Yani sıcaklık arttıkça direnç düşer arkadaşlar. Bir de P T C'ler var. P T C sensörlerde de sıcaklık arttıkça direnç artar arkadaşlar. Bu N T C'lerde sıcaklık arttıkça direnç düşer. Peki bunun ölçümünü nasıl yapıyoruz? Ölçümünü şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Multimetremizi e, direnç kademesine getiriyoruz. Direnç kademesine getirdikten sonra sensörlerimizin, sensörümüzün şunu alalım mesela. Problarımızı uçlarına değdiriyoruz arkadaşlar. Bize bir değer gösterecek. Gösterdiği bu değer bir tane ohmaj değeri gösterecek. Şöyle takalım. Şöyle takalım. Bir ohmaj değeri gösterdi. yedi nokta sekiz dokuz sıcaklıkta değişiyor bu değer. Şimdi bunun çalışıp çalışmadığını şu şekilde anlarız. Biz bunu ısıttığımız zaman ohmaj değerinin düşmesi lazım. Çünkü ters orantılı. Biz bunu ısıtıyoruz çakmakla. Gördüğünüz gibi ohmaj değeri yediden altıya düştü, altıdan beşe düştü. Isındıkça değeri düşüyor arkadaşlar. Daha sonra e, sıcaklık arttıkça da yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıya doğru çıktıkça yani direnç değeri artıyor. Demek ki bu N T C sensörümüz çalışıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım, biraz daha soğusun. Şöyle elimizde soğutalım. Gördüğünüz gibi beş doksan altı eski yedi sekiz seviyelerine soğudukça gelecek arkadaşlar. Demek ki bu sensörümüz sağlam. Başka bir sensör N T C'yi deneyelim. Şu yüzey tipini alalım. Bir probumuzu aşağıya krokodilimizi bir tanesini üstüne birbirine temas edelim. Bu da bir değer gösterdi. yedi nokta otuz. Hemen şöyle ısıtıyoruz. Hemen ısıtır ısıtmaz gördüğünüz gibi sıcaklığı görür görmez hemen direnç değeri düşmeye başladı. Gördüğünüz gibi ısındıkça düşüyor arkadaşlar. Bıraktık.
Soğudukça direnç değerimiz artıyor. Gördüğünüz gibi bu N T C sensörümüz de çalışıyor. Şimdi bir de şunlardan bir bakalım. Bunların ölçmesi zor biraz arkadaşlar. Çünkü bunların ölçüm yerleri şu içinde görmüş olduğunuz iki tane pinden ölçülüyor. Yani buralara, yani ölçmesi kolay ama şöyle hemen dokunduralım. Hemen dokundurduk. Ölçtük. yedi altmış iki. Ama işte test etmesi zor. Bunu tek elimle tutup şöyle yapalım o zaman. Şöyle bir deneyelim. Bakalım becerebilecek miyiz tek elle. Evet arkadaşlar, olduğu gibi. Alttakinde bir sorun var. Bu tarafa deneyelim. Sıkıştırdım. Burayı da sıkıştırdım. İşte tek elle tutmayı beceremiyorum maalesef. Oldu mu? Olmadı. Bir daha deniyorum. Oldu mu? Bu sefer oldu. yedi altmış. Hemen bozulmadan ısıtalım bir. Isıttık. yedi elli, yedi kırk, yedi otuz beş. Hadi altıyı görelim. altıyı gördük. Isıtıyoruz. Isıttıkça direnç değeri artıyor arkadaşlar. Bu da bize bu N T C sensörün sağlam olduğunu gösteriyor. Başka bir tane ölçmeye çalışayım. Şunu ölçmeye çalışayım. Önce bir değerine bakalım kaç. yedi nokta seksen. Bakalım tutabilecek miyim? Olmadı. Bu taraftan deneyeyim. Birbirine temas etti. Bu sefer olacak ama.
Oldu. yedi nokta beş kilo ohm. Isıtıyoruz. yedi otuz, yedi, altı. Isıttıkça ohmaj değeri düşer arkadaşlar. Soğudukça yükselir. Gördüğünüz gibi. Demek ki bu N T C sensörümüz de sağlam. Evet arkadaşlar, N T C sensörler hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sağlamlık testini bu şekilde yapıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.